Herkese selam. Bu anlatımımızda Kur'an'ın en etkileyici surelerinden birine, yıldız anlamına gelen Necm suresine dalıyoruz. Surenin üç ana damarı var aslında. Birincisi, vahyin kaynağının ne kadar sağlam ve ilahi olduğu. İkincisi, o dönemdeki put inancını nasıl temelden sarstığı ve üçüncüsü de hepimiz için geçerli olan o büyük uyarı, kıyamet. Hadi bu güçlü mesajların katmanlarını birlikte aralayalım. Şürf öyle bir yeminle başlıyor ki insanı anında içine çekiyor, battığı zaman yıldıza andolsun ki. Bu sinematik başlangıç hemen ilahi bir atmosfer kuruyor ve ilk mesajı veriyor. Bakın, bu sözleri size ileten arkadaşınız, yani yakından tanıdığınız Muhammed Peygamber ne yolunu şaşırmıştır ne de haddini aşmıştır. Daha ilk cümleden mesajın güvenilirliği adeta ilahi bir yeminle garanti altına alınıyor. Peki madem bu sözler peygamberin kendi sözleri değil, o zaman kaynağı ne? İşte surenin ilk büyük bölümü tam da bu sorunun cevabını veriyor. Mesajın kökeni tartışmaya kapalı bir şekilde ilahidir.
Buradaki nokta çok net, çok keskin. Diyor ki o kendi hevesinden, kendi aklından bir şeyler uydurup konuşmuyor. Asla. Size okuduğu her şey kelimesi kelimesine kendisine indirilen ilahi bir bildirimdir, yani bir vahiydir.
Ve bu vahyi getiren aracı da herhangi biri değil. Sure onu öyle bir tasvir ediyor ki, üstün güçlere sahip ve muhteşem görünümlü bir varlık. Yani başmelek Cebrail. Bu tasvir, mesajın kaynağının ne kadar yüce ve göksel olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Mesajın ilahi kaynağını anladık. Peki bu olayı bizzat yaşayan kişi, yani peygamber, neler gördü, neye şahit oldu? İşte şimdi onun tanıklığına, o anın gerçekliğine odaklanıyoruz. Şur, bu karşılaşmayı adeta bir film sahnesi gibi anlatıyor. Düşünsenize, Cebrail önce en yüksek ufukta beliriyor, sonra yavaşça yaklaşıyor, aşağı doğru süzülüyor ve o kadar yaklaşıyor ki iki yay aralığı kadar deniyor. Yani inanılmaz derecede yakın. Bu detaylı anlatım o anın ne kadar gerçek ve nefes kesici olduğunu hissettirmek için var.
Ve işte bu tecrübenin gerçekliği şu cümleyle adeta mühürleniyor. Ne demek bu? Yani bu bir halüsinasyon değildi, bir rüya değildi. Göz ne gördüyse kalp de onu evet bu gerçek diye tasdik etti. Zihin ve kalp arasında zerre kadar şüphe yoktu, deneyim mutlak bir gerçeklikti.
Ve bu tanıklık tek seferlik bir şey de değil. Sür, vahyin kesinliğini pekiştirmek için ikinci, çok daha derin bir olaydan bahsediyor. Peygamberin Cebrail'i bu defa Sidretül Münteha denilen, yani yaratılmışların bilgisinin son bulduğu o yüce makamda görmesi. Bu olayın Rabbinin en büyük alametlerinden biri olduğu söyleniyor.
Vahyin ilahi kaynağı bu kadar güçlü bir şekilde kanıtlandıktan sonra, sure namluyu o dönemin en yaygın inancına, yani putperestliğe çeviriyor ve bu konuda çok ama çok güçlü bir karşı argüman sunuyor. Şor, dinleyenleri resmen silkeliyor. Onlara doğrudan isim vererek soruyor. Peki o çok taptığınız Lat'a, Uzza'ya ve üçüncüsü Menat'a ne diyorsunuz? Bu, hadi bakalım şimdi bunları konuşalım der gibi bir meydan okuma aslında. Onların dokunulmaz kabul edilen statüsünü temelden sarsıyor. Eleştirinin en can alıcı noktalarından biri de bu. O dönemde insanlar erkek çocuk sahibi olmayı bir üstünlük sayarken nedense Allah'a melekleri dişi olarak yakıştırıyorlardı. Sure bu ikiyüzlülüğü suratlarına çarpıyor ve diyor ki, bu ne kadar adaletsiz bir taksim böyle. Yani kendiniz için istediğinizi Allah'a yakıştırmıyorsunuz, bu nasıl bir mantık?
Peki, putperestliğin temeli neden bu kadar çürük? Sure bunu üç maddede özetliyor. bir. Bu taptığınız şeyler diyor, sizin ve atalarınızın uydurduğu boş isimlerden başka bir şey değil. iki. Bunların ilahi bir gücü olduğuna dair Allah'tan size gelmiş en ufak bir delil, bir kanıt yok. Ve üç. Bütün bu inancınız bilgiye değil, sadece zanna, yani kuruntuya ve kendi nefsinizin boş heveslerine dayanıyor.
Putların ne kadar boş ve temelsiz olduğunu gösterdikten sonra sure vizyonunu genişletiyor. O çürük inancın karşısına bütün evreni ve insanlığı kapsayan temel gerçekleri koyuyor. Nedir bunlar? İlahi adalet, kişisel sorumluluk ve Allah'ın her şey üzerindeki mutlak hakimiyeti.
Bu ilkeler o günün dünyası için adeta bir devrim. Düşünün, birinin suçunun bedelini bütün kabilesinin ödediği bir toplumda Kur'an çıkıp diyor ki, hayır, hiç kimse bir başkasının günahını çekmez. Herkes sadece ve sadece kendi yaptığının karşılığını görecek. Ne bir eksik ne bir fazla. Ve en sonunda hepimizin varacağı yer, hesap vereceğimiz tek merci Rabbimizdir.
Ve bu adaletin sahibi olan Allah'ın mutlak gücü ve egemenliği işte bu sözlerle anlatılıyor. Hayatın en temel karşıtlıkları. Bizi güldüren de O, ağlatan da. Öldüren de O, dirilten de. Varlık veren de, yoksul bırakan da O. Yani hayatın her anı, her zerresi tamamen O'nun kontrolünde.
Bu prensipler havada kalan sözler de değil. Sure, tarihi kanıtlarla bu gerçeği destekliyor. Bakın diyor, geçmişte Ad, Semud, Nuh'un kavmi gibi nice büyük medeniyetler vardı. Ama zulmettikleri ve yoldan saptıkları için hepsi yok olup gitti. Bu ilahi mesajı ciddiye almayanların nelerin beklediğine dair çok net, çok sert bir uyarı. Ve işte tüm bu delillerden, uyarılardan ve tarihi derslerden sonra sure bizi final bölümüne, en acil ve sarsıcı mesajına getiriyor. Herkesi bekleyen o kaçınılmaz son, yani kıyamet.
Surenin son bölümündeki mesaj bundan daha açık olamazdı. Yaklaşmakta olan yaklaştı. Yani kıyamet kapıda. Geri sayım başladı. Ve o an geldiğinde onu Allah'tan başka ne erteleyebilecek ne de durdurabilecek bir güç var.
Tam da bu en gerilimli noktada sure dinleyenlere dönüp adeta yakalarından tutuyor ve ilk sorusunu soruyor. Bütün bunları duyduktan sonra siz hala bu söze, bu Kur'an'a mı şaşıyorsunuz? Hala mı inanmazlık içindesiniz? Ve hemen arkasından daha da kişisel, daha da sarsıcı bir soru geliyor. Gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz. Yani bu kadar büyük bir tehlike kapıdayken, bu kadar ciddi bir uyarı yapılırken siz hala nasıl olur da bunu bir eğlence konusu yapabilirsiniz? Bu durumun ciddiyeti sizi nasıl olur da ağlatmaz?
İşte tüm bu sorgulamaların, kanıtların ve uyarıların sonunda Necm Suresi tek ve net bir eylem çağrısıyla bitiyor. Lafı hiç dolandırmıyor. Tüm bunların doğal bir sonucu olarak yapılması gereken tek bir şey var diyor. Öyleyse hemen Allah'a secde edin ve yalnızca O'na kulluk edin. Mesaj bu kadar.